Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle alınan yol e, terimini paylaşacağım. Bir önceki videoda biliyorsunuz konum değişikliğinden bahsetmiştik. Konum değişikliğinin vektörel bir büyüklük olduğunu ifade ettik. Burada sadece alınan yoldan bahsedeceğim sizlere. Bir sonraki videoda yine alınan yol ve konum değişikliğini birlikte değerlendirdiğimiz ayrı bir videomuzda olacak. Şimdi bir kere alınan yol e, hareket halindeki bir cismin izlediği rota ile ilgili bir durumdur. Vektörel bir büyüklük değildir öncelikli olarak, skaler bir büyüklüktür. Neden? Çünkü yönsüzdür. Burada biz sadece kişinin gittiği yönü değil de sadece gittiği yolu bulmak istiyoruz. Yani kaç metre yürüdüğünü bulmak istiyoruz. S ile gösteriyoruz alınan yolu ve birimi tabii ki aynen konum değiştirme olduğu gibi metredir. Mesela buradaki kişinin, X kişisinin neydi bu arkadaşımızın adı? Sıla'ydı. Sıla A noktasından B noktasına kadar bir yol kat etmiş. Örneğin önce A'dan diyelim ki burası da ne olsun? C olsun. A'dan C'ye yürümüş. Kaç metre yürümüş? dokuz metre yürümüş Sıla. Buradan da B'den C'den B'ye yürümüş. Kaç metre yürümüş? on iki metre yürümüş. Sorduğumuzda mesela bu kişi kaç metre yol almıştır dediğimizde basit olarak A artı B şeklinde bunu ifade edebiliriz. Yani S eşittir dokuz artı on iki. Buradan da S eşittir doğal olarak hemen burada yirmi bir olarak bunu ifade etmek mümkün. Tabi burada bir sanki alınan yolun bir e, formülü varmış gibi algı oluşuyor. Aslında bunun bir formülü yok. Çünkü bunu değiştirebiliriz, çoğaltabiliriz. Buradaki temel ilke nedir? Alınan yol skaler bir büyüklük olduğu için kişi nereye doğru hareket ediyorsa hareket ettiği bütün yönleri toplayacaksınız ve topladıktan sonra alınan yolu bulacaksınız. Şimdi bazen tabii ki alınan yol ile konum değiştirme eşit olabilir. Eğer ben burada kişinin, örneğin Sıla'nın hangi yöne doğru gittiğiyle ilgileniyorsam bu kez konum değiştirmeyi dikkate alıyorum demektir. Bakın burası çok önemli. Sıla'nın hangi yöne doğru gittiğini, gittiğiyle ilgileniyorsanız konum değiştirmeden bahsediyorsunuz demektir. Ama Sıla'nın sadece ne kadar yol aldığını, ne kadar yürüdüğünü merak ediyorsanız bu sefer de alınan yoldan bahsediyorsunuz demektir. Bir yerde bu neyle ilgili? Bakın dikkat ederseniz skaler veya bir büyüklüğün vektörel olması bizim ihtiyaçlarımızla ilgili bir durumdur. Zaten bilim Kişilerin günlük hayattaki ihtiyaçlarını karşılık veren, onları bulmaya çalışan bir etkinlik alanıdır. Şimdi buna göre Sıla ne kadar yol yürümüştür dediğimde doğrudan hemen ne dersiniz? Buradaki A kaç metredir? dokuz metredir şeklinde ifade ederiz ve skaler bir büyüklük olarak Sıla'nın aldığı yolu ifade edebiliriz. Şimdi bir önceki bölümde bahsetmiş olduğum gibi tekrar burada konuya değinecek olursak bir kere ne dedik? Alınan yolda bir formülün olmadığını ifade ettik. Kendimiz sadece bunu karar vererek, yani alınan yolları tek tek ve toplayarak kaç metre gittiğini ifade edebiliriz. Ancak alınan yolun hesabını yaptıktan sonra bunu yer değiştirme olarak ifade edemezsiniz. Bakın doğrudan alınan yol olarak ifade edebilirsiniz. Diyelim ki yine Sıla'yı biraz yürütelim. Mesela ne söylemek istiyorum? Sıla burada şu konumda olsun, birinci konumda. Ee, buradan önce şöyle bir beş metre yürüsün Sıla. Sonra beş metreden yürüdükten sonra güneye doğru dönsün. Güneye de beş metre yürüsün. Tekrar doğuya doğru hareket etsin. Bu kez on metre yürüsün. Bu sefer kuzeye yönelsin arkadaşlar. beş metre yürüsün tekrar. Tekrar geri dönsün mesela burada on metre yürüsün. Burada bakın başladığı diğer noktaya geldi. Burada biraz dinlensin Sıla. Sonra buradan tekrar geldiği gibi nereye dönsün? X noktası, yani evine geri dönsün. beş metrede buraya dönsün. Şimdi buradan ne kadar yol almıştır sorusunu yönelttiğimizde bakın beş, beş, on, beş, on, beş şeklinde topladığımızda, toplama işlemini yaptığımızda beş, on, yirmi, yirmi daha kırk metre yol almıştır diyebiliriz. Bu kadar. Demek ki alınan yolda kişinin yürümüş olduğu yönü bakacaksınız. Kaç metre yürümüş onu bakacaksınız. Skaler bir büyüklük. Yine tekrar ifade etmek gerekirse sizin kafa yorduğunuz konuyla ilgilidir bu. Eğer siz kişinin ne kadar metre yürüdüğünü merak ediyorsanız alınan yolu hesaplayacaksınız. Ama neyi yöne ve ne kadar yürüdüğünü merak ediyorsanız, yönle birlikte bunu öğrenmek istiyorsanız bu sefer de konum değişikliğini hesaplamanız gerekiyor. Vektörel bir büyüklük olarak bunu ifade etmeniz gerekiyor. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda alınan yol ve konum değişikliklerini birlikte değerlendirdiğimiz bir kavram oluşturacağız ve bununla ilgili problemler çözeceğiz ve böylelikle alınan yol ve konum değişikliği ile ilgili bilgilerimizi daha iyi pekiştirmiş olacağız. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.